Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. on sekiz Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba günü hafta ortasında Borsa İstanbul açılmadan önce sizlerle beraberiz. Evet, yurt içi haberleriyle başlayalım. İlk haberimiz Merkez Bankası'ndan geliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bankalardan düzenlemeleri dolaylı yoldan aşarak ticari kredi maliyetlerini arttırıcı uygulamalara son vermelerini istediği belirtildi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası uygulamaların sektör geneline yaygın olmadığını da belirttiğini söyleyelim. Yatırım uzmanlarımızdan Ömer Faruk Tufan bizlerle. Ömer abicim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim.
İyisindir inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Beklentiyi soracağım endeksle alakalı. Ama ilk önce ilk sorumu tabii ekranlarda söyledik. Endekste yeni hedef neresi diye sorduk. Şimdi ikiden, iki binden üç bine endekste kolay bir şekilde yükseliş görüyor.
Evet.
dört tane şekilde, beş tane şekilde oldu. Yani biz söylüyorduk oluyordu. Biz söylüyorduk oluyordu. Öyle bir yükseliş e, o dönemi gördük. altı bin seviyesindeki mevzu nedir? Niye altı bini göremiyoruz?
Şimdi niye göremiyoruz? Şimdi beş bin yedi yüz seviyesinden biz düzeltmeyi yaşadık Cihan.
Hı hı.
Bu düzeltmenin olması gerektiğini de düşünüyorduk. Ama bu düzeltme biraz geç geldi endeksimize.
Hı hı.
Sert bir şekilde düzeltme geldi. Bu beş bin yedi yüz seviyelerinden dört bin altı yüz seviyelerine kadar sarktık.
Evet.
Buradan gelen tepki alımlarıyla birlikte tekrar beş bin seviyelerini zorladık. Düşüşlerde endeks hisselerinde kalmalarını tavsiye edebiliriz. Mesela aldığım notlar var. Endeks beş bin yedi yüz iken Türk Hava Yolları yüz elli virgül kırkmış.
Hı hı.
Şu an dün kapanışta Türk Hava Yolları yüz kırk yedi kırk. Sadece üç T L'lik bir kayıp var.
Evet.
Endeksimiz dört yüz puan geri gelmesine rağmen. Keza şişe, Kardemir'lerde de e, rekor seviyelerdeki kapanışlarına yakın seviyelerden dün itibariyle seansımızda kapandı.
Hı hı.
Portföylerini yatırımcılar oluştururken endekse bağlı olan hisselerde ağırlık yapabilirlerse bu düşüşlerden de en az e, derecede etkilenebilirler. Ben dediğim gibi endeksin yolunun açık olduğunu halen defaatle iletiyorum.